Şimdi İntegral menkul değerlere gidiyoruz. İntegral menkul değerlerde sevgili Seda bizi bekliyor. Seda merhaba, istersen önce kur tarafıyla başlayalım. Aslında TL tarafında bir değer kazancından bahsediyoruz. Şu anda hafif bir düzeltme olsa da dolar bir miktar yukarı çevirse de yönünü. Nedir öngörünüz dolar TL tarafında bugün öğleden sonra ve haftanın geri kalanında? Çünkü bu akşamki zirve önemli, kuru da bir miktar etkileyebilir diye konuşuluyor. Siz ne dersiniz?
Evet, gözler tamamıyla siyasi cepheye çevrilmiş durumda. Çünkü bugün ABD Başkanı ile Sayın Cumhurbaşkanımız arasında yapacak görüşme oldukça önemli ve siyasi aslında anlaşmayı, görüşme tamamıyla kura yansıyacak gibi bir beklenti oluşmuş durumda. Burada biraz daha küresel anlamda bakmak lazım. Çünkü son zamanlarda ABD tarafında ABD ekonomisine yönelik zayıf gelen verilerle birlikte küresel anlamda dolarda bir geri çekilme var. Bu da diğer gelişmekte olan ülke para birimlerine pozitif yansıyor. Biz de şu anda buradaki pozitif nemalanma yaşıyoruz aslında bakarsanız. Çok iyi yerlere doğru geri çekildik. 3.52 bandı bizim için oldukça iyi bir seviye ve buradan yukarı yönde tepkilerin geldiğini de zaman zaman gördük geçmiş fiyat hareketlerinde. Bu nedenle buralarda 3.50, 3.52 bandına doğru geri çekilmede biraz daha yukarı yönde tepkiler gelebileceğini düşünüyoruz kurum olarak. Ama şu aşamada tamamıyla bugünkü yaşanacak görüşme bizim için önemli olacak. Fiyatlara biraz daha siyasi görüşmeler yansıyacak denilebilir.
Seda, Euro dolar tarafında da enteresan bir hareket var. Bir onun üzerine attığını görüyoruz paritenin. Orada öngörüler nasıl şekilleniyor? Bir de fiyatlamada belirleyici olan ne?
Aslında bu, yani bugün yaşadığımız hareket değil, bu son 3 günün hareketi. Şimdi Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce Macron fiyatlaması Euro dolar paritesinde belirgin bir noktaya eriştirmişti fiyat hareketi. Yani 1.0850 seviyesi aslında bir eşikti ve bunun üzerine doğru atmasıyla birlikte artık orası taban fiyatlama olmuştu. 1.0850'nin üzerinde teknik anlamda güçlü fiyatlamalar oluşmuştu. Son 3 gündür, yani Cuma'dan bu yana zayıf verilerin, biraz daha ABD zayıf verilerin etkisiyle de birlikte açıkçası 1.0850 eşik seviyesinden aldığı kuvvetle hareket ediyor. Yani hem temel anlamda güçlenmeyi destekleyecek etkenler var, hem de aynı zamanda teknik anlamda güçlenmeyi etkileyecek etkenler var. Şu anda biraz daha teknik olarak değerlendiriyorum çünkü 1.0850 önemliydi. Tekrarlamakta fayda olacak. Yukarı yönlü hareketlerde 1.10 seviyesi bizim için önemli. Özellikle haftalık grafikte. Şu anda teknik göstergelerde aşırı alım sınırına doğru yükselmiş durumda.
Bu nedenle biraz da eğilim, aşağı yönlü bir eğilim çizgisinin üzerine doğru atma çabası var. Yani bu bütün etkenler teknik anlamda birleştiği zaman şu anda ya tamam ya devam tarafındayız. Eğer bir onların üzerine iki günlük kapanış kuralını bakmak gerekirse biraz daha oraya bakmakta fayda olacak. Kapanışlar gerçekleşirse artık Euro dolar paritesi için 1.10 1.12.40 bandını konuşmak mümkün olacak. Ama eğer yapamaz, başaramaz ve 1.10'lara doğru tekrar aşağı yönlü bir geri çekilme görürsek ki bu bir iki günlük kapanışlar bizim için belirleyici olacak. O zaman 1.08'de 1.10 fiyat hareketi arasında biraz daha yataylığın korunmasını söyleyebiliriz. Diğer taraftan yani aslında Euro'yu şu hareketinde destekleyecek birçok etken var. Bu nedenle biraz daha aceleci olmayıp 1.10 üzerindeki kapanışların oturmasını beklemekte fayda olacak ama şu anda dolardaki zayıflıktan çok iyi bir fırsat buldu ve yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Önemli bir 10 bölgesi.
Çok teşekkür ediyoruz Seda, notlar için, kolay gelsin. Oldukça hareketli bir öğleden sonra piyasalar tarafında bizi bekliyor. Sırada şirket haberleri var.